Selamlar, ben Efrex. Bugün sizlerle beraber çapraz Godbridge nasıl yapılır onu bugün size göstereceğim arkadaşlar. Hadi hızlıca videomuza geçelim. Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Uzun zamandır yoktum. Kusura bakmayın. Bomba gibi geri dönüş yaptım. Bugün çapraz Godbridge nasıl yapılır onu bugün size göstereceğim. Koordinatların tüm açılarından, şöyle farklı farklı açılar var ya koordinatın. Tüm açılarından hepsini göstereceğim. Hemen videomuza başlayalım dediğim gibi. İlk önce köşelerden başlayalım. İki blok koydum. Üstüne çıktım. Bakın. Koordinat şu an şey, koordinat F üçe bastım. Sonra bloğun e, çizgisini şuraya, çizgiye doğru geldim. Şöyle çapraz tarafına doğru geldim. Koordinat tam bloğun bakın ucuna koydum. Görüyor musunuz? Şuraya. Sonra F üçe elimden geri, F üçten geri çektim elimi ya da F üçten çıkabilir. Arkadaşlar Shift'e basıp dört defa A'ya basıyorsunuz. Yani şöyle bak. bir, iki, üç, dört. Ufak ufak basın. Çok fazla basarsanız kaymış. Mesela çok gittik. Mesela bir daha yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Çok ufak ufak basın. Böyle bas çek yapın. Çok gidersiniz düşersiniz bu sefer. Yana doğru kayar bileceğiniz. Sonra drag click yapmaya başlıyorsunuz. Şöyle. Görüyorsunuz. F üçe bastım. Şeye bastım diye düştüm. Oğlum arkada kedi ne yapıyor lan? Kusura bakmayın. Sonra diğer köşeye geçelim. Bakın mesela buraya geldim. Bu sefer de bu köşedekini göstereyim. Yine F üçe bastım. Yine az önce gösterdiğim taktikle blok çizgisini kısmına koydum. Ama bu sefer de bu yöne gitmek yerine cross, bakın cross böyleyken, yani cross şöyleyken, bu şekilken bu taraf o yöne gitmek yerine bu sefer bu yöne, şey yöne gidiyorsunuz. Şöyle bir, iki, üç, dört bu yöne doğru geliyorsunuz. dört defa bastıktan sonra mouse'unuza yine drag click yapmaya başlıyorsun. Özür dilerim. Yapamadım. Lan gece saat kaç bilmiyorum da kusura bakmayın. Bu arada mikrofondan cızırtı da gelir. Onun da adına özür dilerim. Yine yapıyorum. Bakın bir de kayıyor arası da kaymasına dikkat edin. bir, iki, üç, dört yaptım. Yine buraya geldim. Görüyorsunuz. Bir dakika. Elim hiç şey değil ya. Kuru değil. Makro saydı. Yani gösterdiğim miktarda yapın. Şu an elim hiç şey olmadığı için, yapışkan olmadığı için yapamıyorum. Mesela bu köşedekini göstereyim bir de. Bakın yine koydum cross'umu. Bu sefer de yine aynı gösterdim. Yani arkadaşlar mesela cross böyleyken buraya gidin. Ama cross diğer türlüyken buraya gidin. Ya koordinat şeyi. Hemen mesela blok çizgisini buraya yine kilitledim. bir, iki, üç, dört yaptım. Geldim. Dördüncü bloktayım. Şöyle dışarıdan nasıl gözüküyor bilmiyorum da şöyle gözüküyor. Yine drag click yapmaya başlıyorsunuz.
Beni yine makro saydı. Olsun. Neyse buraları kırmakla hiç vakit kaybetmiyorum. Arkadaşlar şu an gecenin saat dördü. Bu arada buradaki yanlış söyle. F üçten bakılıyor mu bilmiyorum da. Gece şu an saat dört. Videoyu hızlıca çekmeye çalışıyorum. Bu arada geri döndüm. Ee, arkadaşlar bir de buradaki koordinatın şeklini göstereyim. Bakın bu koordinat diğerlerinden daha farklı. Böyle nasıl desem benim elimdeki cross'un ters dönmüşü gibi. Yani şu ortadaki cross'un ters dönmüşü gibi. Burada istediğiniz yöne gidebilirsiniz. Burada bu arada bu daha güzel oluyor. Burayı yine kilitliyorsunuz. F üçe basıyorsunuz. bir, iki, üç, dört yaptınız. Kaydık. Gördünüz mü? Kaydıktan sonra kaydıktan sonra koordinat bu. Ama gösterdiğim yere gel stilde yapın. Yani ne eksik ne fazla hiç şey yapmayın. Aynı gösterdiğim stilde devam. Sonra drag click yapıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tekrardan drag click yapacağım şimdi. bir, iki, üç, dört. dört defa yana kaydım. Gördüğünüz gibi gidebiliyorsunuz. Yani ben buna bayağıdır çalışıyorum da şu an inanın gece saat kaç bilmiyorum. Ben bu videoyu hızlı çekmeye çalışıyorum. Bu gösterdiğim koordinatlara da giderseniz sonsuza dek gidersiniz. Bir de mesela şey oluyor. Genellikle şunda oluyor galiba. Şu köşelerde oluyor. Cross'un bu şekilde oluyor. Mesela cross'u böyle koyar koyarsanız. Mesela cross'u böyle koydunuz diyelim. Mesela gittiniz böyle bir, iki, üç, dört fazla. Fazla giderseniz zaten cross kayar. Mesela bakın. Gördün mü? Cross kaymış. Cross'u tam oturtacaksın cross çizgisine böyle. Tam bu bloğun çizgisinde böyle kalacak. Ya bana kalırsa tüm bridge'lerde şuraya doğru yapın. Yani bir, iki, bak mesela kaydı. Gördünüz mü mesela? Alta kaydı bu sefer de. Bunlara dikkat edin. Bunlar her türlü kayar. bir, iki, üç, dört. Bunlar kayar. Bunlara dikkat ederseniz daha iyi olur sizin için. Ya yaparsanız öyle her türlü düşersiniz. Ama böyle gelin gösterdiğim stilde yaparsanız düşmezsiniz. Sonra dediğim gibi şey kilitliyorsunuz. Sonra drag click yapmaya başlıyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Ha ben TikTok'a atmıştım bunun bir videosunu erken saatlerde. Ben normal oyunda da bunu yapıyorum. Çok seviyorum çapraz God Bridge'i zaten. Adam bana makro demişti. Makro değilim arkadaşlar ben. Bana oyunlarda da sormayın. Bu arada ee, bir şey hakkında konuşmak istiyorum. Video bu kadardı. Bundan sonrası birazcık boş yapacağım. Boş yapacağım dedim. Çekiliş yap çekiliş konuşacağım. Arkadaşlar geri dönüş şeyine bir kişiye S B I Party Plus veriyorum. Yapmanız gerekenler benim YouTube kanalıma abone oluyorsunuz. Yorumlara yazıyorsunuz. Yorumlara random bir şey yazıyorsunuz pardon. Ee, Instagram adresimi takip ediyorsunuz. Bir de Discord'um var. Discord'umu aşağı açıklama kısmına koyacağım. Discord'uma geliyorsunuz. Ama bak bunları yapmak zorunlu. Ha yorumlara kesin bir şey yazmanız lazım. Yorumlara bir şey yazmazsanız katılamıyorsunuz.
Ya Instagram'dan ya da Discord'dan açıklayacağım. Çünkü bazı arkadaşların Instagram'ı olmuyor. Sonra diyor ben çekiliş kazanıyorum, bana geri dönüş olmuyor. Ben size geri dönüş yapıyorum. Ama siz yani en zorunu yapıyorsunuz, çıkıyor. En kolayını yapamıyorsunuz. Bundan dört mesela ben bu YouTube'a kaç tane video attım? üç dört tane video attım. Bu üç dördün içinde çekilişim var. Çekiliş yaptım full. Ve gerçekten çok fazla çekiliş yaptım. Hani, e, ben daha bir şey kazanmıyorken size kazandırmaya çalıştım ve bu güzel bir şey. Yani beni insanlar görünce aa Efe abi ne haber, Efe kardeşim ne haber falan diyor. Bu güzel bir şey. Ha dediğim gibi yapın. Ya bundan daha başka da söyleyeceğim bir şey yok. Bu gösterdiğim koordinatlarda yaparsanız bayağı bir gidersiniz. Hani sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bu arada diğer videoda ee, önermemi istediğiniz mouse'lar varsa veya oynamamı istediğiniz mouse'lar varsa, denememi istediğiniz mouse'lar da varsa yazabilirsiniz. Ee, deneyebilirim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.